Reyhanlı Mikrofon olarak vlog tarzında ilk videomuzla karşı karşıyasınız arkadaşlar. Bugün neredeyiz? Değirmenkaşı Mahallesi'ndeyiz. Bu sokaklarda, bu mahallede doğan bir rapçiyle beraberiz. Kim dersiniz o?
Ben İlbey. Eskisi gibi seni sevemiyorum ki. Ben o eski ben olamıyorum ki.
İlbey Kılıç, değerli kardeşim. Eskiler bizi çok iyi bilir. iki bin beş yılıyla iki bin on dört yılı arası aktif şekilde arabesk tarzında rap müzik yapardık arkadaşlar. Bizim gibi temsilcilerimizden, kardeşlerimizden Hatay Krev ekibi vardı. Ee, dediğim gibi İlbey vardı. Allah rahmet eylesin, Muhammed Mustafa da kardeşimiz vardı. Mekanı cennet olsun. Ve birçok rapçi arkadaşımız vardı. Şimdi isim saymakla e, çok vakit harcarız. Hepsine selamlarımızı ve saygılarımızı iletiyoruz. Bugün neden bu videoyu çekiyoruz? İlbey kardeşimiz tekrardan Reyhan'da rap kültürünü canlandırmak adına tekrardan rap'e başladı. Bununla ilgili kısa bir video çekeceğiz. Yani geçmişe dair biraz sohbetler edeceğiz. Dilerseniz başlayalım. Öncelikle değerli kardeşim hayırlı olsun. Bu kararından dolayı seni kutluyorum ve her zaman iki bin beş yılından beri olduğu gibi nasıl yanındaysam bugünkü bu kararında da yanındayım. Öncelikle bunu bilmeni istiyorum.
Allah razı olsun. Bundan kesinlikle hiçbir şekilde şüphem yok. Bunu da herkes bilsin ki iki bin beş yılında senin bir şarkın vardı. Bir çubuk mikrofonla yapmıştın. Ben de o zaman vallahi bak tüylerim diken diken oldu. Yakından da alabilirsiniz bunu. Ee, mobilyacıda çalışıyordum o zamanlar.
Evet.
Bir çatıdaydık. O şarkıyı dinlemek için çok affedersiniz sürekli tuvalete gitmek istiyorum. Tuvalete gitmek istiyorum. Dinlerdim. Sonra iki bin sekiz yılı oldu. Ben de buna adım atmak istedim. Yani Tolga gibi kardeşlerimizi, arkadaşlarımızı, Türkiye'deki daha büyük rapçileri dinleye dinleye. Ondan sonra yaptık. Tutuldu, güzel oldu. Arabadan geçiyor insanlar bizim şarkı vay falan filan. Yani o vibe'ı aldık. Beğendik, sonra devam ettik. Ondan sonra zaten Tolga kardeşimle tanıştım. Sonra bir tane Ay Yüzlüm diye bir şarkı yaptık. Ondan sonra zaten yürü, o da iki bin sekiz oluyordu herhalde.
iki bin sekiz o zamanlar zaten ikimiz de aynı o lisede okuyorduk.
Bir de şu anki mikrofonlaydı herhalde.
Evet evet evet. Ayrıca şu anki mikrofon, kullandığımız mikrofon ben iki bin sekiz yılında e, önceden çubuk mikrofonla yapıyordum. Yani sesin tokluğu biraz daha profesyonel şekilde iki bin sekizde ilk rap yaptığım mikrofon değerli arkadaşlar. Manevi değeri var, o yüzden o yıldan beri yanımdan ayırmıyorum ben bunu.
Bir de Allah beni affetsin, hiç unutmam bunlardan önce. E, yatsı namazından sonraydı herhalde.
Allah kabul etsin.
E, çarşı camisinde, yo yo Allah kabul etsinlik bir şey değil. Çarşı camisinde yatsıdan sonra mikrofonu çaldım baba.
<laughs>
Bak sen.
Vallahi o zaman Allah kabul etsin de Allah affetsin.
Bak. <laughs> Al, o, o yüzden başlarken Allah affetsin dedim. Mikrofonu çaldım. İki tane şarkım vardı. Dedim ben bu iki tane şarkıyı sabah ezanına kadar yetiştirmem lazım.
<laughs> Evet.
Ya öyle bir aksiliklerle karşılaştım ki programda hata veriyor, şunu veriyor, bunu yapıyor. Ama yaptım. Şükürler olsun gittim çarşına, camisine de mikrofonu tekrardan bıraktım. Yani böyle.
Tekrar teslim ettin yani.
Tabii canım tekrar teslim ettim.
Ha.
Allah da biliyor yani.
Çarşı Cami hocamız e, bizi izliyorsa eğer hakkını helal etsin inşallah.
Abdurrahman Hoca.
Abdurrahman hocam hakkınızı helal edin bize.
Evet. Abdurrahman Zaroğlu.
Peki e, şimdi geçmişte e, çok rap yaptık. Yani memleket sağ olsun bizi destekledi.
Evet.
Hala dinleyenler var. Olumlu yorumlar alıyoruz. Tekrardan başlar mısınız diye e, çok teklif var. Kısaca dinleyicilerimize şunu duyurmak isteyeyim. Hani çok kişi dedi neden rap'i bıraktınız? O yıllar güzeldi. Hani piyasada şimdi anlamsız söz yazan çok rapçi var. Tekrar piyasaya çıkın falan diye. Ama arkadaşlar bilirsiniz ki hayat şartları yani bizi buna zorladı. Ee, sizin olduğu gibi bizim de yani hayatımızı geçindirme gibi bir derdimiz var. Onun derdine düştük biraz. Ee, ara vermek zorunda kaldık ama yazmaktan hiç bıkmadık. Bugünkü olduğu gibi şu an e, benim de yani yazmış olduğum rapler var. Sadece kayıt almıyorum. Ee, İlbey kardeşimiz de zaten albüm yaptı. Klipli şekilde çıkacak. Şimdi geçmişten günümüze e, rap konusunda neler değişti mesela? Bunun hakkında yorum yapmak ister misin?
Kesin, kesinlikle geçmişi konuşmak istiyorum ve şöyle bir şeye değinmek istiyorum.
Yoksa geçmişi mi konuşalım? Evet.
Ben bunu anlattıktan sonra, bunu anlattıktan sonra e, bunu izleyenler karar versinler mantıklı mı değil mi ve bu altını çiziyorum başarı mı değil mi, kesinlikle bunu izleyenler karar versin. Şimdi iki bin sekiz ile iki bin on dört pardon e, iki bin beş senin yılındı, iki bin sekiz benim yılım.
Evet.
E, <laughs> annem.
Prodüktör mü arıyor? <laughs>
<laughs> Büyük prodüktör. E, sen iki bin beş, ben iki bin sekiz.
Evet.
Ben iki bin sekiz ile e, pardon iki bin beş ile iki bin on dört arasını söyleyeyim. O zamanlar internet bu kadar yaygın değil.
Tabii.
Rap müzik bu kadar yaygın değil. Ondan sonra herkeste bu kadar telefon yok. Sosyal medya hiç yok.
Lafını kesiyorum.
Ha.
Facebook'a bile sıfır nokta Facebook'tan girerdik ücretsiz olduğu için.
Kesinlikle Messenger diye bir şey vardı. Biz mesela o Messenger'da çevrim içi olmaya korkardık. Bilgisayarımız kaldırmazdı. Yani o kadar çok kitlelere de yetiştik, ulaştık ki yani ben mesela biz konser veriyorduk.
Evet.
Konserden sonra vallahi de billahi de konserden daha çok vaktimiz imza atmaya, fotoğraf çekilmeye gidiyordu. Sen de bilirsin yani bunu.
Evet evet doğru.
Ya ben bunu kesinlikle yani şu anki günümüzde herkeste internet var. Sosyal medya yaygın. Yani şu an izlenmeler, insanların şu anki imkanları mükemmel.
Yani bence bizim de o zamanda yaptığımız başarı mı değil mi? Yorumlarda bunları belirtsinler. O zamanlar mesela Google'da benimle alakalı doksan altı bin yanılmıyorsam bir sonuç çıkıyordu.
Evet.
Bakıyorduk onlara falan. Herkes dinlesin diye bir tane e, herkes dinlesin nokta com diye bir tane müzik platformu vardı.
Müzik platformu vardı.
Orada haftalık top iki yüzü seçerdi. Tolga her zaman orada birinci olurdu. Hatay Krev ikinci olurdu. Ben de üçüncü olurdum. Yani üçüncü şey bir, iki ve üçüncü olanların başında, isminin başında tac olurdu.
Evet.
Herkes o tacı kapmak için yarışırdı. Allah'a şükürler olsun o taç kafamızdan o zamanlar hiç inmemişti. Geçmişler bunu bilir, izlediği zaman da yorumu kesinlikle yapacaklardır. Yani bence bu bir başarıydı o zamanlar. Biz o zaman fenomendik.
Evet.
Yani fenomenin ne olduğunu bilmiyordu, ünlü diyorlardı. O şekilde. Yani bence bu büyük bir başarı. Bunu söylemek istiyorum ben.
Evet, beni e, duygulandıran konulardan birisi de önceden konser verdiğimiz zaman hani vatandaşlar e, küçük çocuklarıyla bizi fotoğraf çektirmek isterlerdi. Hani kucağımıza verirlerdi. Sarılıp beraber fotoğraf çekerdik. Geçen gün denk geldim. E, bir tane bildiğin sakallı genç. Abi dedi hatırladın mı? Hatırlayamadım dedim. Fotoğrafı gösterdi. E, Yenişehir'de verdiğimiz bir konserde ben çökmüşüm böyle. Bacağımın üstünde oturmuş üç dört tane çocukla, minikler daha. Fotoğraf çekilmişiz. O fotoğraftaki kişiymiş. Yani e, görünce ben duygulandım. Güzel hisler, güzel şeyler bunlar.
Şu, ben de denk geliyorum böyle şeylere.
Evet.
Mesela şehir dışında ya da başka bir yerde, bir kafede bir yerde oturduğumuzda mesela şöyle bir şey oluyor. Sende de bunu, sen de bunu çok yaşamışsındır, başkaları da yaşamıştır. İnsan sana bakıyor, tamam mı?
Evet.
Ben anlıyorum, o beni geçmişten hatırlıyor ama tam çıkaramıyor.
Emin olamadığı için konuşamıyor.
E, emin olamıyor, sonradan geliyor. Yani çok güzel anılar bunlar. Süper yani, daha ne diyeyim.
Güzel şeyler artı yani o zamanlarda dediğimiz gibi imkanların kısıtlı olmasıyla beraber e, gerçek anlamda yani Reyhanlı'nın Hatay'ın ismini e, duyurduk. E, bunu zaten gelen yorumlarla, tepkilerle biz fark ediyoruz.
Çok çok.
E, Güzel bir şey. E, Reyhanlı'nın yani ismini hala duyurmak istiyoruz. Zaten bunun peşindeyiz biz. E, kötü duyurduğumuzu da düşünmüyoruz. Çünkü gelen yorumların e, yüzde doksanı, yüzde doksan beşlik bir kısmı olumlu şekilde zaten.
Şimdi özür diliyorum, araya girmek istiyorum.
Evet.
Sana güleceğin ya da duygulanacağın diyeyim, ikisi bir arada duygu karmaşasına gireceğim bir anı anlatacağım.
Evet.
Şimdi arkadaşlar şu anki günümüzde fenomenler, YouTuber'lar olsun şey yapıyorlar. Kutu açılımı yapıyorlar, kargo.
Evet.
Size vallahi de diyorum, billahi de e, yıllar önce bizim kendi doğum günlerimizde işte Fransa'dan olsun, Almanya'dan olsun, oradaki gurbetçilerimizden, dinleyicilerimizden, e, Türkiye'deki şehirlerden olsun, Reyhanlı'dan dahi olsun bizlere hediyeler gelirdi.
Tabii tabii çok.
Biz Tolga'yla birbirimize Klein deriz.
Evet.
Bu Klein'i de hani ne olduğunu da açıklayayım şu an. Bunu bazı insanlar merak ediyor.
Ee, kutular geldiğinde, kargolar geldiğinde Tolga'yla otururduk. İyi hatırla.
Evet.
Ee, paketin birini o açardı, ne çıkarsa onun olurdu. Diğerini ben açardım, ne çıkarsa onun olurdu. Tolga bir tane e, kutuyu açtı. Calvin, Calvin, Daniel Klein diye bir, bir saat çıktı.
Daniel Klein. Markalı bir saat.
Ben onu gördüm. Saate baktım. Çok beğendim. O anladı zaten, böyle yaptım. Yok la Klein. <laughs>
Bu dedi benim olsun. Ben dedim benim olsun. Ben dedim ki Daniel benim olsun. Klein de senin olsun. Öyle ismimiz Klein diye kaldı.
Aynen Klein diye kaldı. Yani o Klein de olsa e, anlamı oradan geliyor.
Anlamı buradan geliyor.
Onun da anısı bu. Yani ona da şunu ekleyeyim. Yok la Klein. <laughs>
<laughs> Peki şunu diyeyim şimdi, tekrardan rap'e başladın.
Evet.
Tekrardan Reyhan'da bir e, rap ruhu doğuyor diyebilir miyiz? Şimdi yapmak isteyen genç e, çok e, arkadaşımız var.
Ki
Çok mesaj da atıyorlar sosyal medyadan. Abi biz de yapıyoruz, yorumlar mısınız? Yapmak istiyoruz veya stüdyonuz var mı diye. E, tekrardan rap ruhu canlanıyor diyebilir miyiz?
e, kesinlikle canlanıyor diyebiliriz. Zaten şu an günümüzde de yapan arkadaşlarımız var. Buradan isim vermek istemiyorum. Onlar da e, Reyhanlı adına yani gerçek konuşmak gerekiyorsa yapıyorlar.
Evet.
E, başarılılar mı değiller mi onu halk karar veriyor. İzlenmeleri karar veriyor.
İzleyicinin takdiri.
Bence başarılılar.
Evet.
Bana göre öyle. Buradan da o arkadaşlara selam olsun. Bence herkes kesinlikle eğer müziği seviyorsa, rap yapmak istiyorsa bir yerden başlamalı. Ee, dinleniliyor ya da dinlenilmiyor problem değil. Önemli olan onu hevesle yapmak ki zaten bu bir hobidir. Ee, inşallah Reyhanlı'da da konserler olsun, klipler olsun, başka şeyler olsun. Biz Reyhanlı'yı müzik anlamında çok iyi yerlere taşımayı planlıyoruz. Hayırlısı olsun diyorum ben.
Evet, hayırlısı olsun diyelim. Ee, vatandaşlarımızdan, dinleyicilerimizden e, istediğimiz sadece manevi destek arkadaşlar. Hani yaptığımız kliplerde, videolarda e, yorum yaparsanız, paylaşırsanız sevdiklerinizle, beğenirseniz ki bunlar etkileşimdir. E, bunlar yani bizim için güzel şeyler. Biz tekrardan dediğimiz gibi Reyhanlı'nın ismini duyurmak için, Reyhan'da sosyal faaliyet alanında en azından bir dal olması için e, bu dalla yani ilgileniyoruz. Sizin de sizin de ilginizi çekeceğini düşünüyoruz. Ki zaman gösterir, hani vereceğimiz konserler olsun, şeyler olsun, hepsi vatandaş için, yani Reyhanlı için. E, manevi anlamda desteklerseniz seviniriz. Buradan herkese selamlar, sevgiler, saygılar.
Videoyu bitirme. Videoyu bitirme bak.
Evet.
Şu an arkadan yengemle gelini geliyor.
Evet.
Tamam bak onlara ne soracağım.
Bu mikrofon sende.
Bekle. Gelsinler. Tamam, mikrofon bende.
Mikrofon sende.
Gel kameraman.
Bir e, video çekiyoruz yengeciğim. Ya yok yok yaklaş ikiniz de. Size size gel gel kardeşim. Size geçmiş e, geçmişi anlatıyordum ben. Benim müzik yaptığım zamanları. E, bu arada yengem e, neydi kardeşinin adı?
Uğur Aslan.
Ha, Uğur Arslan'ın ablası oluyor kendisi. E, yengemin de gelini oluyor. Benim de yengem aynı zamanda Ebru Hanım. Yengeciğim benim iki bin sekiz, iki bin dokuz, on yılları arasında müzik yaptığım zamanları hatırlıyor musun?
Hatırlamam ya.
He?
Hatırlamam mı ya onu?
Ee, penceremiz sizin bahçeye bakardı. Hatta ne derdin bana sürekli? <laughs> Yeter artık yeter, bağırma <laughs> yeter artık. Diyor kimden kavga ediyorsun? Ee, söyle söyle sesli söyle.
Yeter.
<laughs> Ee, yenge sen o zamanları hatırlar mısın?
Hatırlarım ya.
Yani insanların bizim evimize kadar geldiği, fotoğraf çekilmek istediği günleri hatırlıyorsun.
Aynen. Eyvallah. Eyvallah. Ama çok güzel günlerdi ya.
Eyvallah billahi. İşte bak.
Vallahi çok güzel günlerdi. Keşke hep o günlerde kalaydı.
Aa,
Amcam da sağdı.
yengem de eşini yeni kaybetti. Ee, o, o yüzden duygulandı. Rahmetli amcam da çok söverdi bana. Çok bağırıyorum diye. Lan diyor, merak ediyoruz, kavga mı ediyorsun, ne yapıyorsun diye. Ben öperim. Yani gördünüz arkadaşlar, bu kesinlikle doğal, ne kurgu ne bir şey. Hadi canını sıkma.
Haydi.
Hadi dikkat et kendine.
Rabbim işin gücün rast gelsin.
Allah razı olsun.
Hadi hayırlı işler yavrum.
Sağ olasın canım benim.
Sağ ol yenge, Allah razı olsun.
Yani böyle arkadaşlar. Yani bir şey daha fazla bir şey anlatmaya gerek duymuyorum ben.
Yani sizlerin merak ettiği, sormak istediği bir şey varsa videonun altına yorum yapabilirsiniz arkadaşlar. Bu tür uzun vlog tarzındaki videolar gelmeye devam edecek Reyhanlı Mikrofon'da. Her konuda, sadece müzik konusunda değil. Artık aktif şekilde yani YouTube'a uzun video çekeceğiz. Sizden isteğimiz abone olmanız, zilleri açmanız ve video hakkında yorum yapmanız. İzlediğiniz için teşekkür ediyoruz. Dediğim gibi sorularınız, önerileriniz olursa videoya yorum yapmayı unutmayın.
Ama bir bakacan hiç yol yok. Kaçış olsa da durduracaklar, kaçma.
Herkes kendine iyi baksın. Hayırlı günler diliyoruz.
Allah'a emanet.
Yol yok. Zula patladı, ölü hortladı, kalbim patlattı kantarı. Tek kesmeye başlayınca pastayı yaptırdı hayat master'ı. Lan ne kasması ne abartması, ölüyordum kurtuldum kıl payı. Bırakmadım hayatı saldım sandılar. Lan manyaklar.